Bak oğlum, git peşimden. Ben seninle sevgili falan olmam ha. <laughs> Tüm travmalarım arttı şu anda tüm.
Niye travmanı atacak? Daha önce kimle sevgili oldun ki böyle?
Olsun, yine de travmam artıyor. İlk defa oldu. İlk defa bu travmayı yaşadığım için de böyle hissediyorum.
Uzatma İlayda. Söz verdin, sözünü tut.
Tutamam tutamam. Ay saçlarım belki sarı olsa bir, bir zahmet bir şey yani.
Ben kimse için öyle değişmem. Allah Allah. Git başımdan.
Lan var ya sen. Neredesin sen? Sen benim peşimden koşmuyordun daha iki gün önce. Sevgili olduk diye hemen götün başın ayrı oynuyor. Hay bakıyorum da.
E öyle yani, erkekler böyledir biraz. Elde edene kadar sıkıldım gibi oldu sende. Neyse.
Ben senden ayrılırım bak görürsün ondan sonra sıkılmayı da. Bak ayrılalım bitsin bu ilişki, tamam mı? Tamam mı canım, bak bak. Bak oturuşum bile değişti. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bence ayrılalım, ayrılalım. Ayrıldık mı?
İlayda, bak bu kıyafetinle bile senden hoşlanıyorsam bence beni <laughs> değerlendirmelisin. Yani başka bir erkeğin imkansıza yakın olduğu şeyi ben beğeniyorum. Bence bir düşün bunu.
Lan sen bana ne diyorsun? Lan? Lan!
İlayda niye kendini yerlere atıyorsun? Ben atmayayım da kimler atsın lan?
Benim canımı sıkma. Vallahi ben onuncu kuşak karateciyim ha.
O kadar kuşak yok İlayda.
Ha, yok mu?
Yok İlayda. Neyse İlayda hadi evine git artık.
Niye gönderiyormuşsun beni?
Benim bir arkadaşım gelecek de. Ondan dolayı ya. Hem çalışıyorum. İş yerinde rahatsız olmayı sevmem.
Lan bana düşenler hep zor oynuyor ya. Allah Allah. Ne zor oynuyorsun lan sen. Vallahi seni gebertirim lan.
İlayda ne yapıyorum işte. Senin istediğini yapıyorum.
Kimmiş bu kız bakayım? Bak yalandan sevgili olsak da beni aldatacaklar falan yapamazsın. Sen beni aldatırsan vallahi yemin ederim. Benim bu meleke kalbim sana bir beddua eder.
Yalandan sevgili olduğumuz için ne yaparsam yaparım. Seni ilgilendirmez değil mi?
Beni aldatacaksın ha?
Yani İlayda sen de çok da vazgeçilmez değilsin.
Yok ya. Ben eve gitmiyorum. Bugün otelde müşteriyim. Ben burada kalacağım.
İlayda hadi git evinde kal. Şuradan şurası evin.
Hayır, sana ne? Hay Allah Allah. Burası benim. Sana mı soracağım ne yapacağımı? Allah Allah. Bak bak. Yalandan da olsa kimse beni aldatacaklar yapamaz.
Niye <laughs> sen bilirsin. O zaman arkadaşımla takılmamı izlersin.
İlayda buradayken parkta kalırsınız.
O kızın bu eve gelecek nasıl olsa. Ben ona bunun hesabını soracağım.
Ay bey ne diyorsun sen? Genç onlar. Demek ki beraber tatile falan gitmişler, yaz tatiline.
Ne tatilinden bahsediyorsun ya?
Of yeter ya. Kızım hakkında konuşup konuşup durma. Sadece benim kızımın mı suçu var? Allah bilir o çocuk ne diye kandırdı götürdü kızımı.
Evet evet. Eğer sorun zaten o çocuktaysa ben ona da göstereceğim. O kız buraya gelecek nasıl olsa. Ben ona göstereceğim.
Ay aptal kız aptal. Hiç annesini çekmemiş. Bir şeyi beceremedi ha. Allah'ım bir şeyi beceremedi. Çocuğu kandırıp iki kuruş para alıp gelemedi ya. Benim kızım aptal gerçekten. Ne anlar ki? Salak kıza böyle şeyler güven edersen olacağı bu zaten. Babası eve girmeden gelse de ben de bir sorsam soracağımı. Of ya. Bir de bunların lafını çekeceğim şimdi iki saat. Beni nasıl tuzağa düşürdüler. Of ben bu hallere düşecek kız mıydım? Sen neredesin? Nerede? Nerede? Allah'ım ya Rabbim neredesin? Of anne tamam ne bağırıyorsun? Nasıl başaramadın? Bizim paraya ihtiyacımız var. Tek para kaynağımız da o Emir diye olacak salak çocukta. Of sandığın kadar kolay değil. Etrafında bir sürü arkadaşı var. Sana demedim mi ben? Arkadaşlarını onun etrafından uzaklaştır diye. O kadar kolaydı sanki anne. Gel de sen uzaklaştır. Onlar çok iyi arkadaşlar. Gitmiyorlar işte yanından. Niye anlamak istemiyorsun sen? Of ya zaten ben de terk edildim kaldım. Kızım zaten çocuk sana bakmıyordu. Ne terk edilmesi? Hayır bu kez ben umutlanmıştım bir kere. Hay Allah'ım hey Allah'ım ben ya var ya şaşkınım sana ya. Dur bakalım. Daha annen de çözümler bitmedi. Kızım sen kimin kızısın? Annen hemen öyle birden pes edecek bir kadın değil ki. Halledeceğiz sen merak etme. Eskisi gibi değilim artık ben. Artık nasıl zenginler zengin oluyorsa burada ben de zengin olmak istiyorum. Anne artık bu imkansıza yakın. Bir daha bize asla güvenmeyecekler. Bunu da bil. Neden beni arıyorsunuz? Ne bileyim ya. Babanın işleri işte. Gittiğin tatil yerin, tatil diye gittiğin yeri aramış. Öyle bir şey yok. Okulunu aramış. Of baba ya. Of baba falan deme. Birazdan sana hesap soracak. Sen de çocuğun suçlu olduğunu söyleyeceksin.
Neredesin sen? Ha? Nerede?
Ya babacığım ben bir şey isteyerek bir şey yapmadım ki.
Ne demek isteyerek? Sen bizi kandırdın, tatillere gittin.
Ya babacığım ben öyle bir şey yapar mıyım?
Niye ağlıyorsun sen bakayım?
Babacığım ben senden habersiz hiçbir şey yapmam. Ama o çocuk beni zorladı baba. Mecbursun dedi. Tatile gelecek, benimle geleceksin dedi. Ben de mecbur gittim. Vallahi baba böyle oldu.
Ne demek benim kızımı zorla bir tatile götürebilir biri? Bunun hesabını ona soracağım. Beklesin o. Beklesin.
Hemen halletmemiz lazım. Dur dur dur. Böyle halledemeyiz. Başımızı belaya sokmayız. Bey, nasıl böyle halletmeyi istersin? Biz sensiz ne yaparız? Sonra başına bir bela falan alırsın. Onlar çok zengin. Sakın gitme. Bırak şikayet edelim polise.
Hayır bırak. Olmaz.
Ama olmaz ki. Biz sensiz kalamayız. Evet baba, sensiz kalamayız. Gidelim polise şikayet edelim. Lütfen baba. Lütfen bey, sakın gitme. Biz sensiz ne yapalım? Bir de böyle zor durumda. Yalnız mı kalalım kızımızla? Başımıza bir bela gelir. Boş ver, boş ver. Polisi arayalım, söyleyelim.
Hadi gidelim o zaman. Polise söyleyelim.
Yok yok. Seni abin çağırmıştı. Oraya git. Sabah biraz düşünürüz. Hem kızımız dinlenir. Evet baba, hem ben dinlenirim.
İyi tamam. Peki öyle olsun.
Anne, senden korkulur. Keşke senden de korkulsaydı da bugün o parayı alıp gelebilseydin kızım. Ya anne ben ne yaptım ya? Elimden geleni yaptım işte. Daha ancak bu kadar. Şu polis işini ne yapacaksın? E tabii benim kızıma zarar vermiş diyeceğim. Onlar da tazminat ödeyecek. O parayı almadan asla onların peşini bırakacak değilim. Aptal mıyız biz bir kızım? Kendileriyle bizi sakın karıştırmasınlar. Doğru söylüyorsun anne. Zaten anlamıyorum ki. Sen senin gibi güzel bir kız dururken o Ayşe'ye bakması da şaşırtıcı. Ben de o konuya çok şaşırıyorum anne. Nasıl ona bakıyorsan. Değişik de bir kız. Tipi bile yok. Kesinlikle anne. Bir de görsen giyim tarzını. Benim yanımda yarışamaz bile. Emir'in aslında bana aşık olması gerekirken gidiyor ona aşık oluyor. Neyse. Artık aşık olmasına gerek yok. Yapacağımızı biliyoruz. Nasıl olsa senin orada evde kaldığının kanıtları vardır. E tabii ki anne. Senin kızın o kadar da düşündüğün kadar aptal değil. Bak telefonda her şey var anne. Aferin sana. E tabii ki aferin anne. <laughs> Bu kadar da düşünmeyecek biri değilim zaten. Sen kızını hiç tanımamışsın. Onlar bize yapmadığı her şeyin cezasını çekecek. Tabii ki de çekecek anne. Ne yazıyor ya bu deli çocuk?
Güzelim nasılsın?
İyi sen?
Beni özlemedin mi?
Yo, nereden çıkardın?
Of ya, ben de özledin zannetmiştim.
Deli çocuk ya. Arayarak konuşabilirsin. Mesaj yazmayı sevmiyorum.
Ya ben de mesajlaşmayı çok seviyorum, tam tersi.
Olabilir. Ama ben sevmiyorum.
Tamam ya. Ben de arayayım bir hal hatır sorayım dedim.
İyiyim, teşekkür ederim. İyi geceler.
Ya bir de sen nasılsın dedim.
Sen nasılsın? Gayet keyfin yerinde geliyor. O yüzden sormak istemedim ama.
Ben de iyiyim, sağ olasın, sağ olasın. Yarın pikniğe gidelim hep beraber. Sen, ben, Emir, Ayşe.
Öyle mi?
E, öyle.
Sakın İlayda falan hiç çekemem bak.
Yok yok, İlayda yok. İlayda no no no. Sakın kimse söylemesin. İyi geceler güzelim. Rüyanda beni gör, tamam mı?
Yok sağ ol, almayayım canım. Ben rüyamda kabus görmek istemiyorum. <laughs>
Ya neden beni görmüyorsun? Beni görseydin. Gör beni, gör beni.
Of ya, deli çocuk bu. Ay, İlayda yandım, İlayda arıyor. <laughs> Efendim İlayda?
Ne yapıyorsun kız Eziko?
Sana ne İlayda? Ne oldu? Ne istiyorsun benden?
Ay Eziko ne yapıyorsun yarın? Yarın dedim sana geleyim kız, gün yaparız, kısır falan yeriz yani. Poğaça yeriz, bir şeyler yeriz, gün yapalım.
İlayda sen fakir değilsin. Fakir olanlar gün yapar. Senin ne işin var?
Kız fakir olanlar gün yapar mı? Siz fakirler altını elması nerede bulacaksınız siz? Biz vallahi pırlantalarla gün yapıyoruz.
Ha öyle mi? Herkes pırlanta mı getiriyor çeyrek yerine?
Evet evet, pırlantalar pırlantalar, dolarlar dolarlar, eurolar eurolar.
İyi iyi, ben yarın gün falan yapamam İlaydacığım. Çünkü benim işim var. Allah belanı. Ben ne işim var diyorsun ya?
Ne işin varmış bakayım? Bensiz hem de ha? Bensiz işin olamaz kızım senin.
Yok yok işim yok. Ben köye gideceğim. Ah.
Ha köye gideceksin. İneklerin bokunu mu temizleyeceksin?
İlayda bir git başımdan. Başlatma şimdi. Sana ne, ne yapacağımdan köyde benim.
Aman git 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 de biraz ahırda yat yani. Senin yerin orası.
Ya git, kapatıyorum ya, Allah Allah. Deli mi ne?
Ayşem, bir şey ister misin? Yer misin? İçer misin? Ne istersen yaparım. Hemen hemen.
Ay Emir tamam ya, üzerime gelme, bir şey istemiyorum.
Yok yok yok, olmaz. Sen iyi beslenememişsindir. Ben seni çok üzdüm. Bir şey ye ya.
Emir üstüme gelme, bir şey istemiyorum.
Ye ya.
Emir gider misin?
Bu Berkcan nerede acaba?
Vallahi üzerini değiştirip geliyordu. Daha da gelemedi. Ben gidip bakayım hemen.
Deli bu.
E ne yapsın kanka sen de seni mutlu etmeye çalışıyor işte.
Etmeye çalışıyor da yani darlamıyor mu biraz sence de?
Ay sen de öyle ya da böyle darlıyor deyip duruyorsun, yapma şöyle.
Ayrıca biz pikniğe çıkacaktık. Ben normal bir piknik bekliyordum.
Ben de. Ama bunların normali bu herhalde.
Hmm, bence de. Bazen düşünüyorum ki biz aynı dünyaların insanları değiliz.
Bunu yeni mi fark ettin Ayşe?
E yani kanka yeni fark ettim. Ne olmuş yani?
Hey sabır. Kanka bayağıdır bu böyle zaten. Hep böyleydi yani. Sen yeni fark etmiş olmana ben çok şaşırdım şahsen. Bu Berkcan nerede kaldı?
Ay sen de Berkcan Berkcan çok özledin herhalde.
Ne alakası var yani? Şuraya geliyoruz iki saattir ortada yok. Sinirlerimi bozuyor benim ya.
Gelir birazdan gelir, merak etme. Sevdiceğim.
Ayşe.
E, tamam tamam bir şey demedim.
Geldim. Çok mu merak ettin güzelim beni? Kanka, bu ne hal?
Üşütürsün ya, üzerine bir şey giyseydin.
Yok ya, ne üşüteceğim. Bu kadar spor yapıyoruz. Boşuna mı yapıyoruz? Ben bir havuza atlayıp geliyorum.
Umarım üzerine çıkarmayacaksındır.
Ha, böyle girilir mi? Olmaz ya.
Yok yok, girilir girilir. Hadi hadi git ki öyle gir.
Tamam olur. Güzelim, sen de gelmek ister misin?
Yok almayayım.
Yok yok, gel gel. Bence gelmek istersin.
Ya saçmalıyorsun ya.
Yok yok, buraya eğlenmeye geldik. Hadi biz de havuza girelim.
Olmaz.
Girelim bence, girelim.
Of Emir tamam.
Kanka gerçekten o tişörtle mi girdin? Sen kendine bak. Biz o kadar vücudumuza güvenmiyoruz. O zaman deve cüce oynayalım. Oynayalım kanka, benim kazanacağım kesin. Bakalım kim güçlüymüş kazanacak. Bakalım. En çok tutan kazanır.
Emir sakın bırakma. Vallahi bizim kazanmamız lazım.
Ya tamam ya. Ayşe sen biraz kilo mu aldın acaba ya?
Ne kilosu ya, saçmalama. Ben gayet zayıfım. <laughs> Sakın bırakma bak.
Ya e, şey tamam bırakmayacağım. Merak etme ya, kasma, ben bırakmam.
Emir ya kaybettik ya.
bir sıfır biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık.
Ne yapıyorsun ya?
Kazanma sevinci yaşıyordum güzelim. Kusura bakma. <laughs>
Of ya biz her şeyde kaybedelim zaten. Allah Allah.
Kanka yalandan bari kazanmasaydınız ya. Kızla yine barıştık. Aramız yine bozuldu ya. Ne yapayım, ben kaybetmem. Bu benim sorunum mu?
Of ya, durduk yere üzdün onu.
Ha güzelim bir yani bu, bu oyun yani.
Of ya.
Tamam gelin bir daha oynayalım, kaybedeyim ben.
Öyle olmaz artık. Hmm, ben yanlış mı görüyorum?
Ya doğru görüyorsun. Tatil yaparsınız da beni çağırmaz mısınız?
Tatil kombinine tüküreyim senin.
Yani geçen bir yarış yaptık da ben kazandım birini de.
Ne? Sen mi kazandın? Ben kazanmış olmayayım onu.
Yok canım, insanlar beni beğendi en çok. Hep yazmıyor, hep demişler ki moda yarışmasında İlayda ikon yani, olay demişler. Olay.
Ha, iyi ki aklıma getirdin. Senin bir anırma işin vardı. Benim hatırladığım. Anıracak mı İlayda? Dinliyorum.
Yo.
Anıracak mı?
Yo anlatmayacağım. Ne alakası var? Ben buraya yüzmeye geldim kombin işinde.
İlayda sözünde dur.
E tamam ya. Aa, i, a, i, a, i.
Ne güzel anırıyor kurban olduğum.
Lan Emir, vallahi senin kafanı kırarım. Of bu ne?
İlayda. Ne oluyor lan?
Allah'ım yarabbim. Kas kütlesi olarak mı doğdunuz beyefendi? Bu nedir ya?
İlayda o gözlerini çek. Vallahi o gözlüğün altından oyarım senin gözünü.
Ben bu gözlüğü boşuna mı taktım yani şöyle dikiz aynasından dikizleyeyim diye.
Sen de bilerek böyle giyiniyorsun.
Ya ben nereden bileyim İlayda'nın geleceğini?
Allah'ım yarabbim, özene bözene yaratmış. Şöyle bir bakayım ya. Hiç çaktırmadan bakıyorum.
Ha, çok çaktırmıyorsun ya. Allah Allah.
Kız kıskanma kıskanma. Sen de bak çaktırmadan, gözlük vereyim mi sana da?
Onun gözlüğe ihtiyaç yok bakması için. İstediği gibi bakabilir. Kendi malı gibi bakabilir. Hiç sorun olmaz.
Ya bunlar yine mutlu.
Efendim, biri geldi. Oğlunuzun arkadaşıymış. Ne? Ne işi varmış burada? Oğlunun arkadaşının annesi olduğunu söyledi. Acil görüşmem gerekiyor dedi. Git. Gelsin içeri. Peki efendim. Buyurun. Ay sonunda kapıyı açmayacaksınız sandım. E, bekleyin. Hanımefendi rahatsız olur. Ne rahatsız olacak? Oğlunun yaptıklarını bilse. Bu ne saygısızlık be? Ne bağırıyorsunuz evimde? Efendim tutamadım. Bağırıyor. Ne oluyor burada? Siz oğlunuzun yaptıklarını biliyor musunuz? Burada zengin zengin oturuyorsunuz. Bu zenginler böyle hep ahlaksız mı olur? Ne ahlaksızlığı be? Ne diyorsun sen? Oğlun kızımı zorla alıkoymuş. Onu polise şikayet edeceğim. Gitmeden önce de size söyleyeyim dedim. Ne? Benim oğlum asla böyle bir şey yapmaz. Tabii yapmaz tabii. Ay savunmaktan da hiç geri kalmazsınız siz zenginler oğlunuzu. Yapmış işte. Kızımı rahatsız etmiş. Ne diyorsun sen ya? Beni sinirlendirme. Benim oğlum asla böyle bir şey yapmaz. Yaptı işte. Gidip polise şikayet edeceğim. Kaç gün onun evinde kaldığınla ilgili bilgi var. Hı, tabii siz burada rahat rahat yaşarken oğlunuz neler yaptı neler, biz neler çektik. Kızımızı kaç gün aradık. Sakın böyle bir şey yapma.
Tabii yapmamam için bazı şartlar olabilir. Ne gibi? Yani eğer istersen biraz parayla anlaşabiliriz. Senin gibi insanları benim oğlum nereden buluyor? Para avcısı size. Tamam, gidip oğlunuzu şikayet edeyim o zaman. Dur şurada, dur. Ben peki duruyorum. Bekliyorum sizi.
Neyse kızlar, iyi okul ettiniz. Normal bir pikniğe gitmek bizim için de iyi olur.
Evet ya, daha iyi olur. Hem de İlayda'dan kaçmış olacağız. Bir taşta iki kuş. Ama Berkcan Bey daha hala hazırlanamadı.
Bakma ya ona, o zor hazırlanıyor işte. Neyse durun, telefonum çalıyor kızlar. Annem arıyor. Bir de görüntü arıyor. Efendim anne?
Sen nerede fakir fukara var benim etrafıma mı topluyorsun?
Ne diyorsun anne sen ya?
Bu arkadaşın ne geziyor burada?
Anne ben kapatıyorum.
Dur dur kapatma. Ayşe'siydi, oysuydu, buydu. Tüm fakirleri etrafıma topluyorsun. Bir de benden para dileniyorlar sonra.
Anne sen ne dediğinin farkında değilsin.
Ben farkındayım. Kimseyle görüşmüyorsun artık.
Anne bir şey git kapat ya.
Doğru söylüyor anne. Senin fakirlerle ne işin var?
Ama Ayşe.
Annen çok büyük yanlış yaptı Emir. O nasıl bir konuşma?